O video hem çeksin videoyu hem de gör.
Tamam. Evet, evet, evet.
Görsel daha iyidir. Ama sen yine başlattın mı?
Evet.
Bak şimdi. Şimdi o gün gelenler var ya odalara.
Hı hı.
Hangi odalarsa bu var. Şu var. Şimdi iki tane var. Bir de bu var.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı. Hı hı.
Üç tane oda. Şimdi bunun içine bakıyorsun. Girdim bunun içine, fiyatını alıyorsun. Fiyat detayı diyorsun. Şurada rakam atıyor mu?
Hı hı.
Doğru mu? Buradaki rakam burada doğru mu? Doğruysa bundan çıkıyorsun. Tamam mı? Buna geldik. Buna baktık.
Hı hı.
Baktık. Bunu da atıyor.
Hı hı.
Doğru.
Hı hı.
Buna da çıktık. Sonra buna geldik. Bu da giriş yapmadı adamda. Kaydını aldım ben de para almadım adamda. HES kodunu falan baktım her şeyine. Sıkıntı yok. Buna da bakıyoruz. Bak bunda da atıyor. Bunda da sıkıntı yok.
Hı hı.
Şurada fiyat atıyor mu? Şuradaki fiyatla buradaki fiyat tutuyor mu? Ona baktım. Gelenler, içeridekiler baktım. Hepsi 3 tane oda var zaten toplam. Buna baktım, bunda sıkıntı yok. Sonra geliyorsun. Ön kasa raporu var mı sana? Kasa raporu diyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Kasa raporu diyorsun. Tamam diyorsun. Buraya gidip bakıyorsun. Şu anda ne kadar var? 397 lira nakitimiz var.
Hı hı.
Kasanı açıyorsun.
Hı hı.
397 lira nakitim var. Var. Bunu yazdırıyorsun. Bunu yazdığın zaman paranı da 397 bir tane zarf alıyorsun aşağıdan.
Hı hı.
Aldığın zarfa tarihini atıyorsun.
Hı hı.
Yarın geleceksin ya. Yarın ayın 16'sı. 16.03.2021. Resepsiyon kasa yazıyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? Yazayım mı buraya, ister misin?
Yok, ben anladım. Ben yapıyordum, sizler verin zaten.
Tamam. Tamam. Resepsiyon kasa yazıyorsun. Nakit bu kadar. Kredi kartı bu kadar. Dolar bu kadar.
Döviz varsa. Hı.
Visa. Visa ise kredi kartı. K kartı, kredi kartı diye yazarsın.
Evet, evet, evet.
Dolar varsa dolar, euro varsa euro karşılığını yazıyorsun. Bunlara rapor çekiyorsun.
Hı hı.
Şu rapor çektiğin kağıdın şurasına da bir imzanı atarsın. Ha, ben gönderdim bak, bunu onayladım gibilerine.
Tamam. Hı hı hı.
Bunların gün sonları falan varsa, kredi kart sliplerin varsa parayla birlikte bunun içine koyuyorsun. Kasayı koymuş oluyorsun. Bunun içine koyuyorsun kasayı. Sonra geliyorsun. Bunu yaptıktan sonra. Sonra geliyorsun. Ön kasa yönetimi diyorsun. Şurada bak şey var. Gün sonu işlemi.
Evet.
Gün sonu işlemine geliyorsun. Gün sonunu başlat diye.
Hı hı hı.
Buna basıyorsun.
Tamam.
Bu başlıyor, döküyor. Bir hata verecek sana şeyle ilgili, muhasebeyle ilgili bir hata verecek.
Tamam, tamam. Hı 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 hı. Hı hı hı.
Onu kapat. Sonra başka bir şey çıkaracak o fiyatları döken. Onun da sağına tıkla. Şurasına sağına tıkla. Oraya da kayıt de.
Tamam.
Yani F5 yapman yeterli.
Ha, bu kadar değil mi?
O kadar. Başka bir şey. Ondan sonra günü kapat.
Tamam, tamam. Hı hı.
Günü kapatmış oluyorsun.
716 versene bana.
Sonra günü kapatmış oluyorsun.
Evet. Tamam, tamam Murat Bey.
Sonrayı söyleyeceğim. Şurayı göndereyim.
Sonra ne yapıyorsun? Günü kapadın. Değil mi?
Hı hı.
Günü kapadıktan sonra buraya şu bugün var ya.
Evet.
Bugünü tıkladığın zaman bu otomatikman tarih buradaki 16-17 olacak sende.
Evet. Hı hı.
Anladın?
Tamam.
Burası 17 olacak. 17 olduktan sonra ertesi güne geçmiş olacak. Kasana bakacaksın sonra. Kasana tekrar bak. Sıfır olmuş mu diye.
Hı hı.
Gel hemen buradan. Kasa raporu de. Tamam mı? Tek sayfada hemen tamam de. Burası sıfır olması lazım.
Hı hı.
Tamam mı? Hiç devreden olmaması lazım.
Murat Bey, size de lazım olur herhalde.
Ben lazım olmaz. Bende çok. Sende kalsın. Oraya not kağıdı yapın kendinize.
Bayağı var çünkü burada.
He?
Bayağı var.
Olsun işte. Not kağıdı olsun. Kalsın sizde.
Tamam.
Bu.
Hı hı.
Kafana takılan eden. O gün günlük gelenleri kontrol etmen yeterli zaten ya. Günlük gelenleri kontrol etmen yeterli. Ona da şeyden de bakabilirsin buradan.
Hı hı.
Seçimler deyip.
Check-out tüm odalar göstersin.
Yok. Yok yok, burada yok. Burada yok. Pardon. Check-in listesi diyelim. Dur bakalım. Buradan tarih koyarsın. Geliş tarihi seçersen buradan 15.03 4 tane oda var.
Hı hı.
Buradan seçip tarihi seçip 503, 513, 716 kayan zaten. Buradan da şeyini seçebilirsin.
Acenta. Hı hı.
Acente kodunu sadece münferit seçersen sadece şeyi vermez. Kayanın mayanın olduğu yeri vermez. Ondan sonra bunları verir. Buradan da bunların içine direkt girebilirsin. Çift tıklayıp. Pardon. Veriyor mu? Vermiyor.